Yolu bu kanala düşen herkese merhaba. Bugün aslında Paris vlogumu editleyip onu yayınlamayı düşünüyordum. Ama Türkiye'deki olaylar yüzünden e, şu anda bence konuyla daha alakalı olabilecek bir video yayınlamaya karar verdim. Yakında e, on bir Nisan yirmi iki Nisan arasında İ K S V'nin film festivali var. Bu konuyu daha alakalı buluyorum. Çünkü biz filmi niye izliyoruz diye soruyorum. Yani yıllardır ya kitap okuyoruz ya film izliyoruz. Bunu bir sebeple yapıyoruz. Bunu hayata dair bir şeyler öğrenmek için yapıyoruz. En basitinden anlatmak gerekirse. E, filmleri izleyebileceğiniz yerler e, Kadıköy tarafında Kadıköy Sineması, Sinematek, e, Nautilus Sineması. E, Avrupa yakasındaysa Cities, Atlas, e, Cities, Atlas ve Beyoğlu Sineması. Öncelikle iki bin yetmiş üç adlı filmle başlamak istiyorum. Yarı bilim kurgu, yani kurmaca, yarı ise belgesel tadında bir film. Ben böyle bir film çok uzun zamandır izlememiştim. Ee, Samantha Morton oynuyor başrolünde ve gerçekten çok başarılı buldum. Şu an bir şey yapmamız gerekiyorsa şu an yapmamız gerekiyor. Bunun mesajını veren bir film. Ee, şu anki ve geçmişteki siyasi olaylarla bütünleştirip, yani bir tarih çevirip hangi ülkelerde neler oldu ve eğer biz buna dur demezsek, işte e, ekonomik durumlara, sosyal iklimle ilgili konulara e, şu anda dur demezsek iki bin yetmiş üç yılına dair farazi bir e, senaryo ortaya çizmiş. E, puanım bu filme on üzerinden dokuz. Ben filmlerin isimlerinden bile bazen etkilenip o filmi izleme ihtiyacı duyuyorum. Tabii ki filmin ismine karar verilmesinde pazarlama stratejisi var. O bariz bir şey. Ee, ama gerçekten insanı etkileyebiliyor ya da İ K S V'nin film festivalleri için yazdığı sinopsisler çok başarılı. Yıllardır bir film festivali seyircisi olarak o konuları okuduktan sonra, filme gittikten sonra bazen aralarında çok büyük farklar olduğunu, o sinopsislerin ne kadar süslendirip ballandırılarak anlatıldığını da görmüş oldum. Ama bazen de çok sade bulup okuduğum konu olarak sadece bana bir cümlesi çekici gelen bir şeyden de film hiç beklemediğim kadar başarılı çıktığı da olmuştu geçmişte. Mesela şu şimdi Bay K diye bir film var. Bay K filmi Kafkavari bir e, labirentin, bulmacanın içinde e, kendisini bulan bir karakterin üzerinden işliyor konuyu. E, mesela bu cümle beni çok etkiledi. E, yönetmen şu cümleyi kurmuş. Bay K'de hakikati nasıl kontrol edip anlaşılır hale sokmaya çalıştığımızı inceliyorum. Konumuzla, şu anki zamanla, Türkiye'nin şimdisiyle çok alakalı. Filmlerde izlediğimiz bazı sahneler bize gerçekte tekrar onlarla karşılaştığımızda e, hazırlıklı olma hissini yaratıyor. Bunu seviyorum aslında. O yüzden filmlerin siyasi olsun olmasın herhangi bir yerinden bir şey alıp bunu hayatımıza uyarlayabiliyorsak en güzeli bu olacaktır. Filmlerin bize verebileceği en büyük fayda bu olacaktır diye düşünüyorum. Mesaj diye bir film var. Arjantin, İspanya ve Uruguay yapımı olan. Ee, Arjantin'de geçiyor. Ben genellikle e, taşrada geçen filmler çok ağır ilerlediği için e, sıkılıyorum ve bunalıyorum. Ama konu iyi işlendiğinde gerçekten çok başarılı da olabiliyor. E, ama ben sanırım daha fazla repliğe ihtiyaç duyuyorum filmlerde. E, daha anlam kazanması için aklımda. Büyülü gerçekçilikten etkilenip çekilmiş bir filmmiş. Filmin yönetmeni ve senaryosunu yazan kişi filmle ilgili şu cümleyi kurmuş. Başlangıçta çocukluk hayallerle doludur ama sonunda bu hayaller paramparça olur, yetişkinler sihir yapamaz demiş. Mesajı buymuş. Mesajın, mesaj filminin mesajı buymuş. Evet, bazen sihir yapamıyoruz gerçekte. Ee, inandığımız ilkeleri hayatımıza uyarlayabiliyoruz. Bazen siyasete karışamıyoruz. Oy vermek dışında siyasette başka bir şekilde etkin olamıyoruz. İlkelerimizi hayata geçirip kendi hayatımızda etrafımızdaki insanları etkileyebiliyoruz ya da onların hayatına e, iyileştirici etkilerde bulunabiliyoruz. Sevgilim diye bir e, Norveç yapımı film var. Şöyle bir cümleyle başlıyor sinopsis. Elimize bir şans daha geçtiğinde ama o şans da ilki gibi yolunda gitmediğinde suçu kimde aramalı? Arkadaşlar ben e, hayatım boyunca insanlara ikinci şanslarını vermeyi denedim. Ama kimlere verdim? En çok sevdiklerime. Kime verdim? En yakın arkadaşıma, sevgilime, kardeşime. Ve ne oldu? Hiçbiri o ikinci şansı kullanamadı. Artık ikinci şanslara inanmayan bir insanım. Bu filmde bakalım bizi ikinci şanslara inandıracak mı? Bu Sevgilim filmi Norveç'in Ulusal Yayın Kuruluşu tarafından yılın filmi seçilmiş. Ada diye bir film görüyorum programda. Ee, şimdi konusunu okuduğumda bana Netflix tarzı bir film gibi geldi. Ee, aile draması, gerilim türüne yakın bir gizem var ortada. Biri ortadan kayboluyor vesaire. Bunun üzerine e, gelişen olaylar. E, bu tür filmler benim hoşuma gidiyor ama ne kadar başarılı işlendiği önemli tabii ki. E, sıradanlaşmaması gerekiyor bir filmin başarılı olabilmesi için. Özellikle bu türde, çünkü benzerlerini çok gördük bu hikayenin. Penguen Dersleri diye Peter Cattaneo'nun yönettiği bir film var. Peter Cattaneo'yu Full Monty, Anadan Doğma filmiyle hatırlayabilirsiniz. Onun da yönetmeni. Bu filmi gerçekten çevirmeyi çok istiyorum. Burada yine siyasi ortamın içinde, karmaşık bir siyasi ortamın içinde bin dokuz yüz yetmiş altıda geçen bir film. Orada bir penguenle arkadaşlığını anlatıyor bir öğretmenin. Ayrıca penguenleri çok sevdiğim için de istiyorum bu filmi. Hem görmeyi hem çevirmeyi. Buzlar Kraliçesi diye bir filmimiz var festivalde. Sanki festivali ben yapıyormuşum gibi konuşuyorum ama umarım bir gün o da olur. Buzlar Kraliçesi filminde Marion Cotillard oynuyor. Benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Yani konusuna bakmadan e, izlerim onun çektiği, oynadığı filmleri. Andersen'in e, masalından uyarlamaymış. Tabii ki modern bir uyarlaması.
Çok ilgimi çeken filmlerden bir tanesi Göründüğüm Gibi. Bu da Norveç yapımıymış. Üç ayrı kadın hikayesinin bir şekilde birleşmesini anlatıyor. Buradaki kadınlardan biri de çevirmenmiş. İstemediği bir kitabı çevirmeye ikna etmişler çevirmeni. Benim aksi fikirlerimi savunan bir kitabı çeviremezdim. Türkçe'ye kazandırmak istemezdim. Onu da kimse okusun istemezdim çünkü. Ayrıca Göründüğüm Gibi filmi trajikomik bir filmmiş. Buradan hemen kendi çevirdiğim trajikomik filmi söylemek istiyorum. Escape, Kaçış filmi. O filme de on üzerinden türünde dokuz veririm. Çok enteresan bir filmdi gerçekten. Filme acıklı bir şekilde başlıyoruz aslında. Baş karakterimiz kendini hapse attırmaya çalışıyor. Hapse girmeye çalışıyor. Önce bunun sebebini öğrenmeye çalışıyoruz ve nasıl girecek acaba diye düşünüyoruz. Bunun üstünden ilerliyor. Daha fazla sürpriz vermek istemiyorum. Ee, ama gülsem mi ağlasam mı diye şaşırdığım çok an olmuştu filmde. Bu türü seviyorsanız ya da hiç bu türde bir film izleme, izlemediyseniz bu filmi ben kesinlikle tavsiye ederim. Trajikomik film deyince bir tane daha tra- trajikomik film gördüm programda. Bu filmin adı da Üç Arkadaş. Üç kadın arkadaşın birbirleriyle olan ilişkilerinden yola çıkıp, daha doğrusu üç arkadaşın erkeklerle olan ilişkilerini sorgulayan, sorgulatan bir filmmiş. Filmin sinopsisini şöyle bir soruyla bitirmişler. İnsanları incitmeden kendimize karşı nasıl dürüst olabiliriz? Soru çok düşündürücü ve çok zor cevabını vermek, bunu yerine getirmek gerçekten çok zor. Yine kadın filmi olduğu için çok hoşuma gitti. Merakla bekliyorum bu filmi izlemeyi. Bir kadın filmi daha, yönetmeni de kadın bu sefer. Hiçbir Şey Normal Değil. Ee, burada yine iki bin yetmiş üç filmindeki gibi belgesel ve kurmaca arasında gezinen bir filmmiş. Dünyanın ilk çevre dostu otellerinden biri olan Naturland'ın absürt hikayesini anlatıyormuş. iki bin on dörtte kaderine terk edilmiş Ütopya'nın nasıl distopyaya dönüştüğünü anlatan bir film diyor. Oyuncular arasında Tuğrul Tülek ve Damla Sönmez var. Damla Sönmez'i yedi yüzden hatırlıyorum. İkisinin de oyunculuklarını çok başarılı bulurum. Vahşi Duygular yani Wild at Heart filmi özel gösterim yapacak burada. Biliyorsunuz çok yakın zamanda David Lynch'i kaybettik ve onun e, anısına gösterilecek tekrardan bu film. Biliyorsunuz David Lynch de gerçeküstü filmler çeker, rüyavari filmleri vardır. E, benim en sevdiğim üç yönetmenden bir tanesi. Gerçek. Tuncel Kurtiz'in hayatını merak ediyorsanız onunla ilgili bir film de var festivalde. Bölük Pörçük adında. Kesinlikle tavsiye ederim. İzledim. Kendisine dair bilmediğim şeyler öğrendim. Feryat diye bir film var. Feryat filminin başrolünde Elit dizisinden tanıdığımız Ester Expósito var. Korku türünde bir film. Yani on üzerinden beş falan veririm belki. Tamam, bazı sahnelerini gerçekten elimi böyle yaparak bakmamak için falan izledim. Ama korku türünde Ee, benim kafamda boşluklar bırakan yerleri var filmin. Sürpriz vermemek için söylemiyorum. Ama korku filmi seviyorsanız, Ester Exposito'yu beğeniyorsanız gidilebilir yine de. En sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi Tom Tykwer'in bir filmi var programda, Işık diye, çok mutluyum. Ve film ekiminin katılımıyla diyor. Tom Tykwer'i görebilirim. Umarım geleceklerden biri odur gerçekten. Koş Lolo Koş'tan beri benim en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi, sinematografisiyle vesaire. Bunda da e, Koş Lolo Koş'taki gibi büyülü gerçekçi unsurlar varmış. Şu anda daha da heyecanlandım bu film için. Ee, Ucuz Roman filmi festivalde Nisan bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'ye girdiği gösterim tarihinin otuzuncu yılında tekrar gösterilecekmiş, restore edilmiş kopyasıyla. Çok fazla Rumen filmi izledim festivallerde, özellikle son yıllarda. Çavuşesku dönemini anlatan çok filmler yapıyorlar. Bazıları gerçekçi, daha tarihi yönden irdeliyor filmleri. Bazıları trajikomik yönleriyle irdeliyor. Bu da Rum-, Rumen filmlerinin son yıllarda, e, bir akımlarından bir tanesi sanırım. Gelmeyen Yeni Yıl filmi de festivalin Rumen filmlerinden bir tanesi. Burada da yine Çavuşesku dönemi anlatılıyor. Yine çok süslü bir cümle kurmuşlar. Olağanüstü bir anı yaşamak üzere olduklarının farkında olmayan sıradan insanların gözünden tarihi bir olaya tanıklık ediyor demişler film için. Ee, yani buradaki, e, doğaüstü, olağanüstü gibi görünen kelimelere bakmayın. Süslü kelimeler işte bunlar oluyor tam olarak. Yani hayatlarında bir kez gerçekleşecek bir olaya tanıklık ediyorlar Çavuşesku döneminde. Ee, umarım da bir daha, e, gerçekten Romanya tarihinde böyle bir olay yaşanmaz. Adresi Olmayan Ev, Türk ve Yunanistan ortak yapımıymış. Yine bir kadın yönetmen var, Hatice Aşkın. Çok güzel bir cümleyle başlıyor yine sinopsis. Konusunu da çok ilgimi çekti. Bu filmde gerçekten bence izlenmesi gerekenlerden. Dokuz büyük suçtan biri olan açgözlülük, kibir, şehvet, öfke, kıskançlık, tembellik, savurganlık, ihanet ve şiddetten birini işleyenler unutma yasasıyla yargılanır. Devamını filmin geri kalanını izlediğinizde öğreneceksiniz. İran filmleri favori e, sinemalarımdan bir tanesidir. Öldürdüğün Şeyler diye bir İran filmi var. E, yönetmeni İranlı ancak Fransa, Polonya, Kanada, Türkiye ortak yapımı. Filmde baş karakterimiz Ali, e, annesinin ölümünden sonra babasından intikam almak için gizemli bahçıvanıyla kafa kafaya veriyormuş. Ali eylemlerinin haklılığından şüphe etmeye başlıyormuş film ilerledikçe. Gizemli bir yanı var filmin demek ki. Bir acı silsilesi var. Bizdeki gibi yani sanat durumu da böyle. Filmlerini, güzel filmlerini, her şeyi eleştiren filmlerini çeken yönetmenler maalesef ülkelerinde yaşayamıyorlar bir yerden sonra ya da oyuncular da aynı şekilde. Türkiye'de de bu hale geldi. Sinemadan yola çıkıp yine kendimizi siyasetin kollarına, Türkiye'nin bizi attığı gerçekliğe ver- vermek zorunda kalıyoruz. Şu an Türkiye'de olamasam da bilin ki aklım ve kalbim her zaman Türkiye'de. Bugünlük benden bu kadar. Size sanırım yirmiye yakın filmden bahsetmiş oldum. Belki sokaklarda direnirken, belki sinema salonunda film izlerken görüşmek üzere.